Ölüm biz yetişkinler için bile katlanılması zaman zaman çok zor olan, kabullenilmesi zor olan bir olguyken ölüm olayını, hele hele ebeveynlerinin ölümünü, yakınlarının ölümünü çocuklara anlatmak her zaman daha zordur. Bunun için de belirli yaş kriterlerini göz önünde bulundurmak lazım. Ölümü çocuklara anlatırken okul öncesi çağlarda özellikle manevi olaylardan, işte öte dünyadan, şehitlikten, işte cennetten, cehennemden bahsetmek çok da doğru olmaz. Bu arada tedavi görüyorsa eğer çocuk herhangi bir kazaya bağlı ya da hastalığa bağlı bir tedavi sonucu çocuğu anlatmak durumundaysak önce çocuğun iyileşmesini beklemek gerekiyor. Çünkü çocuklar yakınlarının kaybını duyduklarında tedaviye maalesef bazen olumsuz tepki verebiliyorlar, tedaviyi reddedebiliyorlar. Veya biyolojik olarak ve psikolojik olarak bağışıklıkları çöküyor. Dolayısıyla da tedaviden her zaman olumlu sonuçlar bekleyemiyoruz. Ve yine ölümü anlatacaksak eğer çocuğa veya yakınının öldüğünden bahsedeceksek bu haberi mutlaka aileden çocuğun önemsediği, sevdiği bir yakınının vermesi ama yanında istiyorsa tabii bir uzman desteğiyle vermesi uygun olur. Okul öncesi çocukların çok mezarlığa yine yakınlarından, özellikle ebeveynlerinin defnedilmesinden bahsediyorsak çok mezarlığa götürülmesini okul öncesi çağdaki çocukların doğru bulmuyoruz. Çünkü bunu anlatmak, toprağın altında niçin o sevdiği insanı gömdüğümüzü anlatmak zor olur. Okul çağı çocuklarında ise tabii ki eşlik edebilirler. Bir hastalığı ya da belirli bir sebebi çok vurgulayarak bahsetmemek lazım. Doktorlar çok çaba gösterdi, biliyorsun çok hastalanmıştı ya da işte böyle bir kaza geçirmişti ama maalesef iyileşemedi. Doktorlar onu kurtaramadı gibi böyle basit düz cümlelerle ayrıntıya girmeden çocuğa anlatmak lazım. Onun ötesinde de tabii çocuklara ölümü anlatırken duygularını ifade etmesine izin vermek lazım. Ağlamasına izin vermek lazım. Çocuğu susturmak ya da kaybettiği yakınıyla ilgili konuşmaktan alıkoymamak lazım. Elbette ki yakınını kaybeden aile içinde herkes belli bir takım duygusallıklar yaşayacak. Bu duyguları birlikte yaşamaktan kaçınmamak gerekir. Çünkü ortak bir kayıp varsa elbette ki ortak bir üzüntü de olacak ve o üzüntüyü birlikte yaşamak herkes için iyi gelecek. Bir yas sürecinin belirli aşamaları olduğunu dikkate almak lazım. O yas sürecinin aşamalarını birlikte yaşamak, acıya birlikte üzülmek, kaybı birlikte anmak hem duygusal anlamda iyi gelecek hem de gerçekten çok kıymetli. Okul öncesi çocuklar için özellikle önemli olan şey şu: çocuklar biraz egosentrik, yani ben merkezci olurlar ve bana ne olacak, bundan sonra benimle kim ilgilenecek duygusuna daha çok odaklanırlar. O nedenle de çocuğa biz yine bir aradayız, güven içindeyiz, biz senin yanındayız, birlikte olacağız gibi Özellikle vurgulayarak anlatmak lazım çocuğun bundan sonra ne yaşayacağını, kiminle kalacağını, bundan sonraki hayatının nasıl olacağına dair bilgileri mutlaka çocukla paylaşmak lazım. Üzüntümüzü dediğim gibi birlikte yaşayacağız. Onun ötesinde de tabii ölümle ilgili çocuklar soru sorabilirler. Yani ölmek ne demek? Şimdi ölünce ne oluyor? Ya da işte bundan sonra hani ben ne zaman öleceğim ya da sen de ölür müsün gibi. Ölümün ne olduğunu anlatmak için de doğadan örnekler verilebilir. Mevsimlerin geçişlerinden örnek verilebilir. Öldükten sonra ne oluyor sorusuna da bilmiyorum. Bilmiyorum ne olduğunu. Ama tabii dini referanslarımız neyse bunu çocuğu korkutmadan aktarabiliriz ve nefes almadığını, artık yemek ihtiyacı olmadığını, bizi duymadığını, bizi görmediğini söyleyebiliriz. Ama ölümden sonrası için de özellikle çocuğa, işte o bizi görüyor, öbür taraftan seni duyuyor, işte bak sen ağlarsan, üzülürsen o da üzülür gibi duygusal yükleri yüklememek lazım. Ölümün hayatın sonu olduğunu her yaş çocuğuna anlatabiliriz. Ama özellikle bu tarz manevi şeyler ya da çocuğu yatıştırmak amacıyla bildiğimiz ya da düşündüğümüz inançlarımıza dair duyguları çok fazla çocuğa yüklememek lazım. Okul öncesi çağlar için söylüyorum. Emin olun çocuklar bazı gerçekleri biz yetişkinlerden daha kolay kabulleniyorlar. O nedenle çocuğa çok net, açıklayıcı, kısa, ayrıntıya çok girmeden bilgilerle ölümü anlatmak mümkün.